Tuttuğumuzun 6. günü gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar şimdi işe gidelim. Hadi bakalım. Dur ya, şimdi işe gideyim. Tavuklar falan da bayağı iyi ya. İyi ki köy bulmuşum ha. Zaten köy bulana kadar gezdim. Evimi buraya yaptım. Yanımdakiler kim acaba? Ben onları bulacağım. Onlara hadlerini bildireceğim. Gittiler paramı çaldılar. Yine çıkacaklar ya. Hatta bugün dükkana birine dükkanı vereyim de o baksın. Bugün evde durmam lazım. O hırsızı pataklayacağım. Beyefendi bakar mısın? Ha? Efendim. Ya şimdi benim dükkana sen bakar mısın? Ben evde bir şeye bakacağım. Olur olur. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an dükkanı verdik onlara. O parayı da zaten bana teslim edecek. Neyse bugün izin aldım. O hırsızı ben yakalamazsam adam değilim. Onun işi bitti. Hemen gideyim ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üst katta bizim eleman ya. Çabuk arkadaşlar burada ben Steve. Çabuk çabuk içeri gireyim, içeri gireyim. Hemen. Oo, para burada. Kaçma lan. <laughs> Dünyanın altına düştü geri zekalı. <laughs> Bu tuzak işe yaradı ya. <laughs> İşte bu. Öyle geberirsin Steve. Senin geleceğini biliyordum. Gözetledim orada zaten, biraz sakindim. <laughs> Şurada da Herobrine'in evi var. Neyse. Ona daha güzel bir soru soracağım. Onu daha fena bir tuzağa çekeceğim. <laughs> Bu ev benim. <laughs> Öldü Steve ya. Hemen neyse dükkana gideyim. Ya yemezler. Adam ol. Neyse arkadaşlar şimdi dükkana gitmeden önce zaten biraz sonra dükkana gideceğim arkadaşlar. Şimdi şu şeyleri kapatayım da. Hemen şunları diyorum arkadaşlar, sonra düşme sıkıntısı falan yaşamayalım da. Evet arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları kapadım. Şimdi işe gidelim yavaştan. Ve arkadaşlar bugün iftara camiye gideceğim. Neyse birazdan gideyim de. Şehir de bayağı uzak ya. Neyse dükkana bir durumu kontrol edeyim falan. Sonra giderim.
Neyse. Hatta hırsızlık falan yapmasınlar diye şey yapayım, dur. Camdan görürler diye korkuyorum ya. Of. Şu açık dursun diye diyecektim de. Dur lan. Abi çok korkuyorum ya buradan geçerken. Neyse hadi bakalım. Gör, yapın bakalım hırsızlık. Neyse ben de şehre yavaştan ilerleyeyim. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, camiye sonunda geldi ya. Burada biraz zaman geçirelim, sonra camiye geçerim arkadaşlar. Şöyle gireyim de. Hava karardı ya. Neyse yavaştan camiye geçiş yapayım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar namazımızı kıldık, şimdi camiden çıktım arkadaşlar. İftarı şurada açacağım ya zaten. Şuradaki etleri yiyeyim bari. Şehre gidene kadar herhalde tutamam ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, videomuza abone olmadıysanız abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz ve like atarsınız arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın ve yarınki oruçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.